Yepyeni videosuyla hepinize karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Piggy oynuyoruz ve tam yüklenmedi ama ben Book 1 oynayacağım. Gerçi bir dakika. Ha. Ben direkt player seçeyim. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Biliyorum dün video gelmedim. Çünkü gerçekten çok işim vardı. Ama bu arada ben Piggy oldum. Neyse. Arkadaşlar gerçekten çok işim vardı ve yani videoyu çekemedim. Maalesef o yüzden sizden özür diliyorum. Bugün iki video birden gelecek. Ama geç saatte yüklenebilir çünkü YouTube'da normal Wi-Fi internetiyle yükleyince biraz zor oluyor. Yani bir iki saatte yükleniyor ama mobil veriyle yükleyince bayağı 10 dakikada falan en az yükleniyor. Bu arada arkadaşlar ben bu oyunu oynadığımda hiç böyle değildi. Oyun çok değişmiş. Ama Allah'tan burası aynı ve ben de normal Piggy'yim. <laughs> Bu arada arkadaşlar Brawl Stars videosu gelsin ve hikaye videoları gelsin yazmışsınız. Brawl Stars'ta gerçekten söylüyorum ben çok iyi oynayamıyorum. O yüzden kendimi de rezil etmek istemiyorum. O yüzden çok da çekmeyi düşünmüyorum ama isterseniz tabii ki de çekebilirim. Yani isterseniz ne yapayım, sizin kararınız. Demek ki o oyununu seviyorsunuz. Ama arkadaşlar hikayede de hikaye tek kişi eğlencesi olur. O yüzden birkaç kişi birden oynamamız lazım. Bu arada fena öldürdüm adamı. Neyse. Birkaç kişi birden oynamamız lazım. Birkaç kişi birden oynamak için de arkadaşlarımın ailesinden izin alıp oynayabiliriz, hikayeyi çekebiliriz deyip bir hikaye oluşturmamız lazım. Yani arkadaşlarımın da izin alması gerektiği için biraz zor o iş ama gene de bir hikaye yapmaya çalışırım, özen gösteririm. Ama tabii siz istiyorsanız her şeyi yaparım. Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz kız şey yaptı. Bir dakika şuraya bir kapan kuralım. Kapanın süresi falan mı var acaba? Neyse. Hop, kızın tam karşısına çıktım ya. Kızla yan yana geçtim ya. Yemin ediyorum selamünaleyküm dedim ya. Kız nereye gidecek acaba? Aha buraya geldi, sıkıştı burada. Aha öldürdüm. Arkadaşlar ben Piggy oyununu çok seviyorum ya. Önceden ben tabii oynarken hiç böyle değildi Piggy oyunu. Tabii bu haritalar yine vardı. Book 2 de vardı da ne bileyim soldaki şu bilmediğim şeyler falan hiç yoktu. Onlar ne şu an bilmiyorum mesela. Ama bir yandan da merak ediyorum onlar ne diye.
Şuraya da kapanımızı koyalım. Zaten o kız oradan kaçamaz. Ben bu çocuğu her türlü yakalarım. Dedi ve yakalayamadı. Telefondan oynamak biraz zormuş. Aa, çocuk kendi bekledi. Arkadaşlar bir de ben Piggy'de şeyi sevmiyorum. Her gelen kişi oyuna girebiliyor yani. İnsanlar çıkıyor çıkıyor. Herkes onun oyununa falan giriyor. Benim o zaman aşırı bir şekilde sinirim bozuluyor. Çünkü yani Piggy 10 dakikada herkes öldürmek zorunda kalıyor ve bu gerçekten zor bir şey. Şöyle bir tane kapan kuralım. O yüzden arkadaşlar bence oyunda yani oyun başlamadan gelirseniz bence size oyun almaması lazım. Çünkü diğer türlü Piggy oyuncular, Piggy olup oynayanlar çok zorlanır. O yüzden bence böyle yapılsa daha güzel olabilirdi. Bu çocuk beni dostu falan mı sandı? Habire yanımdan geçip duruyor. Dostum ben, dost. <laughs> Ama dost acı, acı söyler. Konuşamıyorum arkadaşlar. Zaten dersime yarım saat var. O yüzden de dediğim gibi biraz mutsuzum işte, benim de derslerim var tabii. Oo, çocukta silah var. Sıkıntı o zaman. Silah mı o? Kurşunmuş. Neyse arkadaşlar, çocuğun peşinden mi gitsem, gitmiyorum. Çocuk büyük ihtimal geri gelecek ama neyse. Hayır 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 hayır. Aa, kız geldi. Çabuk öldüreceğim onu. Ha, öldürdüm. Allah. Arkadaşlar bildirim geldi. Ya ben bu bildirimlerden bıktım ya. Yes, öldürdüm. Şöyle bir kapan kuralım da gelen gidene bir şey yapamazsın diyeceğim de kapan hakkım kalmamış. Aa, çocuk direkt öldü mü? Ha, şunlar ölmüş. Beleşten oyunu kazandık. <laughs> Neyse hemen oynayalım. Bu arada bir dakika. Aa, bu böyle değildi. Bir dakika, bu ne? Uuu, 8 kişi öldürmüşüm. Tamam anlamadım. Bir dakika, ses geldi. Neyse. Arkadaşlar ben bunların hiçbirini anlamadım. Oyun çok değişmiş. Oha. Neyse arkadaşlar, bu arada fark ediyorum bazı videolarım böyle yani nedense sonradan izleniyor. Yani mesela arkadaşlar benim ilk çektiğim ilk videom parkur oynuyoruz videosu mesela 17 görüntülenme almış. Yani 17 kişi izlemiş. En sonki videomda 5 kişi izlemiş.
Yani bir de arkadaşlar tamam yani izliyorsunuz. Yani çok izlenmiyor mu? Sonradan mesela benim bir tane videom vardı. 3 izlenmişti. Sonradan bir baktım 7 izlenmeye geçmiş. Yani insanlar izlemiş. Arkadaşlar tamam öyle olabilir de videomu bayağı kişi izliyor. Fakat kimse abone olmuyor. Dün bu arada bir kişi bize daha abone oldu. Ailemize katıldı. O yüzden çok mutluyum. Bu arada arkadaşlar oyundan bir piggy kalktı. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama beyazlı böyle üstü pembe bir piggy vardı. Bu arada tekrar söylüyorum. Oynamamı istediğiniz oyun varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sizin istediğiniz oyunları oynamak gerçekten çok zevkli oluyor. Çünkü farklı farklı oyunlar istiyorsunuz ve ben bu oyunları bulup oynamaktan çok eğleniyorum. Dediğim gibi Brawl Stars'ı isterseniz yani çok ısrar ederseniz oynarım ama severek mi oynarım orayı bilmem. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi yani aslında her dediğim birbirine bağlanıyor. Mesela arkadaşlar ben Brawl Stars oynamayı istemiyorum. Neden? Yani oynamayı istiyorum da videosunu çekmeyi istemiyorum. Neden? Çünkü ben Brawl Stars'ta başarısızım yani. <laughs> Allah, Piggy oradaymış. Görmedim de. Yani arkadaşlar ben Piggy oynarken biraz başarısız olduğumu düşünüyorum. Yani mesela biraz kötü oynadığımı düşünüyorum. O yüzden ben de mesela Brawl Stars videosu çekmiyorum. Yoksa mesela çekerdim. Yani niye çekmeyeyim? Dediğim gibi o yüzden Brawl Stars videosu gelmiyor. Sırf benim çekememem yüzünden. Yoksa çekerdim. <laughs> Oo, neler neler var. Oyuna vallahi yeni şeyler gelmiş. Şaşırıyorum görünce. Allah ölmem inşallah. Bu arada daha demin sessiz kaldım. Şimdi Piggy'yi bayıltacak şey burada. Şu kemiği hemen verelim. Git bayılt dostum. Dostum orada takılıp kalma ama ya. Karakterlere bir şey yapmaları lazım. E bakın şimdi Piggy'ye verdim bunu. Bak heh, tamam anca gitti. Bayılt şunu oğlum. Aa, kız beni öldürdü. Katilmiş. Öf, sinirim bozuldu şu an. <laughs> Neyse izleyelim bakalım. Bu kız katilmiş. Üstümüzde de mor anahtar şeyi. Ha, üstünde mor anahtar varmış anlamında. Benim de üstümde turuncu anahtar olduğu gözüküyor. Neyse. Bu kızda yeşil anahtar varmış. Ve başka biri de yok zaten. Neyse bu kızı izleyelim bakalım nasıl katil oluyor.
Bu arada arkadaşlar arkadaşlarımla dediğim gibi bir tane video çekmiştik. Korku asansör videosu. Orada zorla ailelerinden izin almışlardı. O şekilde videoyu çekebilmiştik. Yoksa çünkü yani bazı ebeveynler benim gibi, yani benim ebeveynlerim gibi videoyu yani yüzünü falan gösterme, sadece oyunu oyna der, izin verir. Bazıları kendini gösterebilirsin, istediğini yapabilirsin der. Bazıları da aynı arkadaşlarım gibi yüzünü göstermiyorsun, videoyu çekmiyorsun diyorlar. Yani YouTube'a yayınlamıyorsun diyorlar. O yüzden ben de arkadaşlarımla tam video çekemiyorum ama o videoda sesler biraz kısık çıkmış. Çünkü arkadaşlar yani aklıma nereden konuşabileceğimiz gelmedi. Ben de dedim acaba bizim bilgisayardan, bizim bir tane bilgisayarımız var. Bu arada bilgisayarda benim bir tane Robux'lu hesabım var. Adı Cem Alttan Prenses. <laughs> Prenses çok hoşuma gittiği için öyle yapmıştım. Arkadaşlar o videoda pardon o videoda demişim. Neden o hesapla çekiş yapmıyorum? Çünkü bunun adı Mavi Kiz YTBR, yani Mavi Kız kanalına uygun bir hesap. Hem Robux'lu hesap. Bu hesap Robux değil, neden ona geçmiyorsun diyebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi ben bilgisayarda kayıt alabiliyorum. Bu arada gene ben Piggy seçildim Infection'da. Neyse. Arkadaşlar ben o bilgisayarda kayıt alabiliyorum ama bizim bilgisayarda virüs falan bulaştı herhalde. Baya böyle zaten bilgisayar eski, yavaş çalışıyordu. Virüs bulaşınca baya böyle yavaş oldu artık. Derslerime bile telefondan giriyorum. O yüzden arkadaşlar oradan çekemiyorum. Hadi bunu şimdilik bahane ediyorum yani önceden böyle bir şey yoktu. Bizim bilgisayar işte dediğim gibi yavaş olduğu için ve YouTube'da hesap açmadığımız için bilgisayarda YouTube'a yani istesem de yükleyemezdim zaten. O yüzden ben de dediğim gibi işte telefondan çekim yapıyorum. Hem telefonda da bir tane uygulama var, ekran kaydedici. Öyle güzel oluyor. Şurada gördüğünüz gibi. <laughs> Buraya basıp böyle işte videoyu durdur, videoyu duraklat falan diye öyle şeyler yapabiliyorum. Bu arada gene mi galeri ya? Of, sinirim bozuldu. Kız bakalım nereden kaçacak? Oradan kaçsa ben buradayım. Of. Arkadaşlar mesaj gelebilir şimdi. Çünkü yani çok uygun bir zamandayım. Of, bu infection modda da olmuyor ki. Of ya, kızı kaçırdık, ne kadar güzel yerde sıkışıyordu. Ha, burada bir kız var.
Arkadaşlar kız beni trollemeye çalışıyor ya. Of, bunları hiç sevmiyorum. Öldüremeyince tabii sevmiyorum. Yoksa normalde seviyorum. Üf, kız gene aşağıda. Allah'ım, sinirim bozuluyor. Bir dakika, birine pat diye şey karşısına çıkacağım diyecektim. Çocuğun çıktım. Oo, çocuk güzel oynuyor herhalde. Piggy'si fenaymış. Bakalım diğerleri nerede? I see you. Gerçi bu Granny'deydi. Bu Granny repliği, Granny repliği. Boş ver. Çat! Öldürdüm. O bunun Piggy'si de melekmiş. Ha, ben anlamıyorum. Bu oyuna neden melek eklediler ki? Zaten melek insanlar öldürüyor. Biraz saçma olmuş. Yani saçma olmuş dedim. Ben böyle saçma bulduğum için diyorum. Yoksa yani oyun gayet güzel. Ah, of. Allah'ım, kayıt alırken bir şeyler yazmayın ya. En sevmediğim şeylerden biri. Yani arkadaşlar şimdi ne yapabilirim ki? Telefonu şeye alsam, sessize alsam gene mesaj geliyor. Bu arada diğer kız nerede? Yukarı mı çıktı o? Yo, aşağıda gayet. Hop, kızın aklını almışımdır herhalde. Aa, 3 normal piggy, bir tane böyle garip bir piggy. Neyse. Ne diyordum ben? <laughs> Bazen böyle kesit kesit yapabilirim çünkü ne bileyim kafam çok karışıyor. Aa, go to book 2 diyor, yani kitap 2'ye gidebilirsiniz diyor. Neyse. Arkadaşlar dediğim gibi işte dün video gelemedi çünkü ay, arkadaşlar çok öleceğim. Habire mesaj geliyor. Neyse. Arkadaşlar bir de şey diyecektim. Şu karnaval haritalarını bir seçerlerse güzel bir harita çünkü. Neyse. Arkadaşlar video gelemedi çünkü acayip meşgulüm. Düşünün yani. Telefona 2 saniye bile bakamadım. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi video gelemedim. Fakat bugün 2 tane video yayınlayacağım. Evet, 2 tane video yayınlayacağım ki rahat rahat izleyebilirim falan diye. Eğer mesela yarın da video çekemeyecek olursam, aa, bu arada ben traitor oldum. Hayır, trasher oldum. Bu nasıl okunuyor? Traitor mı trasher? Anlamadım, neyse. Ay, ışıklar kapanıp duruyor. Tamam hocam, anladık anladık. Tamam.
Yazmışlar ha. Arkadaşlar ben normal biriyim ya. <laughs> Şuradan birkaç tane şey alalım da bıçak geldiğinde insanları yok ederiz. Şimdi arkadaşlarımla da girsem konuşmadan eğlencesiz olacak. Ben de o yüzden... Aa, mermi almış adam. Nasıl saçma, neyse. Ay yeşil anahtar. Aa o ne? Bu oyun çok değişmiş. Acayip farklı bir şey olmuş. Neyse bunu koyalım. Açalım şunu. Kırmızı anahtar alalım. Şuraya bir kapan kuralım. Geçmiş olsun. Ay kız görmüş müdür acaba benim Thrasher olduğumu? Yalnız arkadaşlar benim bıçağım nerede? Bana bıçak vermediler. He tamam şimdi verdiler. Şurayı açalım da kolay olsun da arkamda bot var ve öleceğim şimdi. Ölürsem de oyun biter. Çocuk inşallah bıçağımı görmemiştir. Aha son anda yukarı çıktığım için kaçtım. Yoksa ölürdüm. Bot da çok zeki. Benden daha zeki bot. Of arkadaşlar vurun şunu silahla da ben de kurtulayım siz de kurtulun ya. Aha bir kız geliyor. Ama öldüremem ki şu an. Aha koydular. Kardeşim sen mi onu bırak. Tamam onu ben alayım. <laughs> Acaba elimizdeki şeyler yukarıdan gözüküyor ya. Acaba benim bıçağım gözüküyor mudur? Gerçi kızın gözükmüyor. Benim de gözükmüyordur herhalde. Neyse şunu açalım da insanlar bir şey yaptığımızı zannetsin. Hop açtık. Allah korktum. Ya bot beni bir sal artık. Sal. Ay. Ay kızı öldürecektim. İyi ki bıçak çıkarmamışım. Ne kız öldürdüm. Çok eğlenceli ya bu Thrasher modunda Thrasher olmak. Ya ben şu botu bir vurmak istiyorum ama alamadım silahı. Bu telefonlarla oynamak biraz zor oluyormuş. Bilgisayarda ben bugün belki oynarım. Allah Gerçekten de çok şanslıyım. Oyunda insan kalmadı galiba. <laughs> O kadar kişi öldürdüm ki botla beraber. Hepsi öldü galiba. <laughs> Aa, ne oldu? Ben kazandım galiba. Galiba, anlamadım tam. Neyse. Gerçi son bir tur atsak mı ki? Ne bileyim yani. Oyun çok hızlı geçti ve ben çok oyunu <laughs> beğenmedim. Çünkü önceden böyle değildi arkadaşlar. Önceden çok güzeldi de yani. Piggy bot diyor. Burada benim adım var. Dark Desem ve Nata Cap ne adı öyle garip biri var. Neden biz yukarıdayız? Burada neden bir sürü seçenek var? İtem ne oluyor? Onların hiçbirini bilmediğim için yani hiçbirini anlayamıyorum. O yüzden bana çok garip geliyor. Neyse. O zaman son bir turumuzu oynayalım. Bundan sonra ölürsek de videoyu bitiririz. Çünkü ben de yoruldum. Video 18 ay 19 dakikalık olmuş. Gerçi şimdi 20 olacak ama neyse. Bir de çok bekletiyor. <laughs> Oyundan resmen şikayetçiyim ya. Kesin ben seçileceğim. Aa hayret, ben seçilmedim. Bu arada arkadaşlar ilk kez 3 kere şey oldum. Normal player modunda oldum. Galeri haritasında. Bir galeri haritasında infection oldum. Bir de katil oldum. Yani Piggy'nin dostu oldum. Yalnız bunun bir hikayesi var ya. Efsane bir hikayesi var da. Şimdi anlatmayayım. Yarım saatlik bir video ortaya çıkar. Aa, koşma şeyimiz var. Ya beynime kapı vurdular. Ben her zaman nedense buraya girerdim. Hiçbir şey çıkmazdı. <laughs> Aa, yeşil anahtar. Bunu neden almamışlar? Gayet de güzel bir şekilde şurada duruyor. Buradan açabilirsiniz. Aa, bir dakika. Neden bir şey yok? Ne? Aa, notu aldım. Arkadaşlar ya ben hiçbir şey anlamadım. Oyunu kaç yıldır oynamıyorum. Allah Allah, notları toplayınca ne oluyor acaba? Allah, o ne? O nasıl bir piggy? Ben Piggy'yi gördüm mü oyundan çıkarım. O ne korkunç şey.
Oha arkadaşlar çok korkunç. Vallahi bağırırım ha. Saat kaç olmuş? Oo 11:53. Bir de bırakmam lazım çünkü <laughs> maalesef dersim var. Aa, oraya bir şey koymuş. Hii, buraya gelme, buraya gelme. Çok korkunçsun, git buradan. Denizdeki ahtapot senden daha yakışıklı. Bakın arkadaşlar, taktik yapacağım. Açsana oğlum. Oğlum niye açmıyor? Şuradan bug yaparak görebilir miyim diyecektim de göremezmişim. Açsaydı var ya efsane bug yapacaktım. Pardon, bug demişim o bire ya. Bir dakika, bunu hiç kullanmadılar herhalde bizimkiler. Evet, büyük ihtimalle kullanmadılar da bu ne? Patlayıcı bir şey. Allah. Allah, hayır, bırak beni. Bırak beni. Hop, şunu açalım. Allah belanı arkadaşlar, çok korkunç bu. Ay, iğrenç. Bunun bir de bug'ı vardı. Orada kalıyordun, seni öldüremiyordu. Sen de o aşağı atlama yerinde kal. Ne oldu lan buna? Havada uçuyordu kız. Neyse, çok lanle konuştuk. Aa, kız bir anda açtı. Key card varmış. Key card. Key card mu? Key card mı? Bir karar verin. Allah! Ya arkadaşlar korkutmayın beni. Ben bu oyunlarda çok korkuyorum. Hadi buraya gelmesin. Buraya gelmesin. Buraya geliyor. Bu beni nereden görüyor? Aa, yüzüne, suratına kapı kapattım. Aa, bunu da kapattım. Ama geliyor. Ay! Gelme, gelme, gelme. Çok korkunçsun. Hayır. Öldürdü ya. Arkadaşlar bu çok korkunç. Yemin ediyorum şu ana kadar en korktuğum şey bu oldu. Ay, onu da açmışlar. Ben hiç fark etmedim. Bir dakika, çocuk bug'lı mı geçmiş? Neyse. Arkadaşlar bu ne? Bir dakika, piglere bakacağım. Tamam, normal şeyler var. Karakterler var. Tamam, sonra Book 2'deki karakter. <laughs> Evet, korkunçmuş. <laughs> Neyse arkadaşlar, öldüğümüze göre burada videoyu bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, çan işaretine dokunarak tüm şeklinde açmayı ve attığım bütün videolara like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.